Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya sürman alsat tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altında. SPK'nın yasal uyarısını mutlak suretle okumamız, bilmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, yarın gerçekten hani deriz ya, sokak şarbonu mu derler, sokak ağzı mı derler, dananın kuyruğunun zırt dediği yer. Ya tamam ya devam. Öyle bir noktaya geldik. Ya herro ya merro. Gerçekten. Yani Kasım ayı enflasyonu yarın açıklanıyor. 1.3 aylık Kasım enflasyonu beklentisi var. 1.3, 1.4 gibi gelirse endekste hafif yukarı gider gibi olup bir düzeltme, yani son haftalarda bir yükseldi. Çok da yükselmedi aslında da burada en çok yükselen bankacılıkta holding hisseleri oldu. Özellikle bankacılık sektörü. Yani bir düzeltme bahanesi arıyoruz ya. İşte bu bahaneyi yarın yapabilir. 1.3, 1.4 ve üzeri gelirse sert düşüşe hazır olun. Nereye kadar düşer? 10.880 seviyesi destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer 10.880 seviyesi kırılırsa 10.600 seviyesine ben gelme ihtimalimizi yüksek görürüm. Ama şu an için ben enflasyon verisinin 1.1 veya tam 1 0.9.9 gibi Kasım ayı enflasyonun geleceğini düşünüyorum. Eğer bahsettiğim rakamlarda, yani 1.1'in altında bir enflasyon verisi gelirse 11.100 seviyesi üzerindeki endeksimiz 11.500'e 600'ü test edeceğimizi düşünüyorum. Bugün 11.100 seviyesi üzerinde kapanış yaptık. Özellikle bahsettiğimiz iki seans 11.060 seviyesi üzerinde kapanışları görmemiz lazım demiştik. Şu anda test onayı geldi. Yani yarın eğer enflasyon rakamı beklentinin altında gelirse 11.500 ve 11.600'ü test edip 11.300-400 aralığında bir günü kapatma söz konusu olabilir.
Şimdi biliyorsunuz para baronları bahane bekler. Bahane arar. Özellikle yarın 1.3 1.2 geldiğinde önce yukarı kaldırıp sert basabilirler. Sert basabilir. Yani bu da bir 11.000'in altına sarktırırlar 9-950. Sonra eğer 1.2 1.3 gelirse önce hafif kaldırıp sonra basabilirler. Ama 1.3 ve 1.4 gelirse hiç yukarı gitmeden ben sert düşüş yaşayacağımıza inanıyorum. 1.1 ve altında gelirse direkt hızlı 4-5 açıp önce sonra aşağıya gelip tekrardan nötrlemeye yakın bir yerlerden tekrardan sert bir yükseliş yaşayacağımızı düşünüyorum. Burada da en hızlı hareket eden hisseler ne olabilir? Hangileri olabilir? Yani bankacılık sektörü çok hızlı yükseldi ama hala potansiyel var. Gidişte sert, düşüşte sert hareket yapmaya meyilli bir şekilde böyle pimi çekilmiş bomba gibi bekliyor. Bunu özellikle belirteyim. <coughs> Hapşırık geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizler de görün, sağlıklı yaşayalım. Şimdi peki yarın ne yapalım sorusu karşımıza çıkıyor. 1.2'nin altında gelir ise önce sert yükselip geri geldiği zaman alım yapılabilir. Çünkü 1.2 dediği zaman hisseler 4-5-6 yukarı atar. Ha, ben alırım. Eşleşmeden önce alırım. Yani seans açılmadan önce eşleşme fiyatını görürüm. Alışımı ya zaten enflasyon verirse saat 10'da gelir. Onu 1-2 geçe gelir. Ben alırım ama risk alırım. Almış olduğum yerin eksi 2,5 altına stopumu koyar giderim diyorsan bu da bir stratejidir. Eğer enflasyon verisi düşük gelirse 4-5-6 yukarıdan satma potansiyeline sahipsin. Ama beklentiler ve üzerinde gelirse de tam tersine almış olduğun hissede sert bir düşüş ve seni büyük zarara da sokabilir. Bunu göz önünde bulundur. Şimdi baktığımızda işlem hacmimizde bir yükseliş var. İşlem hacmimiz bugün endeksimiz 11.000, tam söyleyeceğim şimdi. 11.000 kaç seviyesinden bir kapanış yapmış, hemen bakayım. 11.123 seviyesinden bir kapanış yaptı. Yaklaşık 150 milyar TL'lik işlem hacmiyle günü sonlandırdık.
Burada özellikle destek faktörünün 15 milyar civarında bir işlem hacmi. Onu çıkarsak 135 milyar bir işlem hacmi. Destek faktörü 600'e gidiyor, 500'e düşüyor, 900'e gidiyor, taban taban. Yani o tür hisselere ben bulaşmıyorum. Alan alır, satan satar, ben karışmıyorum. Yorum da yapmıyorum. Çünkü ben riskli görüyorum. Çok iyi para da kazandırabilir, seni batırabilir. Onun için ondan dolayı daha çok hani diyoruz ya BIST 30 50 BIST. Şimdi bankacılık sektörü çok hızlı bir yükseliş yaptı. Mesela buradan mesela Vakıfbank'a bakıyorum. Yaklaşık olarak günlüğüne geldiğim zaman günlükte mesela bugün ayın size de göstereceğim bir saniye. Size de gösteriyorum. Mesela bugün ayın burası yani 2 Aralık. 1 Aralık'a gelelim. 1 Ekim'e gelelim. Aralık diyorum. Şöyle bir bakalım. Burası ne zamanmış? Şimdi Eylül, Ekim, Kasım. Ekim, Kasım. Yani burası. Burası. Yani burası 1 Ekim. 1 Kasım. Yani bir aylık süre önce 24.90'dan 30 liraya yaklaşık yüzde 25 bir getiri sunmuş. Ondan sonra neye bakalım? Diğerleri bankalar zaten fazla gitmedi. Oyak Çimento hep üzerinde söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bugün de hafif eksi yaptı. Bir yukarı gitti, eksi yaptı. Yani bir ay önce yani Kasım, 1 Kasım baktığımda fiyatı 21 liradan 24 liraya. Yaklaşık 21'e geldiğim zaman 21, 21.38'miş. Yaklaşık %13,5. Hatta son 5 günde alanda %13,5 14 civarında bir prim elde etti. Mesela Migros'a bakıyorum. Migros ayın birinde 1 Kasım'da 457 liradan 531 liraya bugün görmüş. 528'den kapatmış. %16. Yani bunları neden anlatıyorum? Bunu neden dedim? Hani diyoruz ya sağlam ise, güçlü ise BIST 30-50. İşte şu bir aylık sürede 15-20 civarında seni kâra geçirdi. Bir ayda. Şimdi ben bunları aldım ise elimde var ise eksi 3,5-4'e stopumu koyar beklerim, satmam. Yarın enflasyon yüksek de gelse satmam. Çünkü ben inanıyorum ki inşallah sert düşüş olsa bile, sert bir düşüş olsa bile yani Aralık ayında biliyorsunuz Merkez Bankamızın faiz kararı gelecek. Beklentimiz 100-150 baz puan. Fakat ben enflasyon düşük gelirse 350-400 baz puan dahi düşürebilir. Bu beklenti ile birlikte holding sektöründe, havacılık sektörü gitmedi ondan. Zaten çimento sektörünü hep söylüyorum. Demir çelik sektöründe ve GYO hisselerinde de güzel hareketleri göreceğimize inanıyorum. O yüzden sakin kalıp panik yapmadan yolumuza devam edersek zaten haftada da 3-4 tane hisseyi sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmış olduğumuz hisselerde de 4-5-6'lık 2-3 günde görüyoruz artı kazandığımızı ve o hisselerde isteyen karı alır, isteyen satar, isteyen tutar, karışmıyor. Ben size 3-5, 1-2-3 günde artı 5, 6, 7 kazandırıyorsam bu çok mutluyum. Bir hafta önce Oyak Çimento'yu söyledik. O hatta 20 gün önce söyledik de bir hafta önce alan bile şu anda %10'a yakın kar yaptı. Beni mutlu ediyor. Yani sizin para kazanma, özellikle küçük yatırımcının zarar etmemesi, bir Allah razı olsun sözünü duymam beni mutlu ediyor. Şimdi yarın enflasyon verisi açıklansın, akşamına size 2 tane hisse daha paylaşacağım. Ama bunu bir görelim. Şimdi söyleyeceğim ama şimdi söylediğim zaman hemen sabahtan hurra gömülüyorsunuz. Bu da hisseye baskılıyor. Alımlarınızı yüklü yapmayın. Parça parça, kademe kademe. Atıyorum bir hisse 15.30. 15.30'dan işte 100, 500 bin lira almaya karar verdim. 15.30'dan 100 bin liralık. 15'ten 100 bin liralık. 14.80'den 100 liralık. 14'ten 100 lira. Bu şekilde kademe. Ya 100 lira kaldım hisse gitti. Gitsin, 100 liralık yeter. %5 mi 6 mı yaptı? 6 bin lira. Allah bereket versin. Ya 2 gün sonra iki hisse daha paylaşacağız. Yani 2 günde 5 bin lira kazansan günlük 2,5 yapar. Ayda 50 bin lira para yapar. Zarar bu şekilde çıkar. Ama paranın tamamını, milyonunu bir hisseye gömersin. Onunla ilgili kötü bir haber gelir veya tahtacı görür. Bu tahta yapıcılar vardır. Yani sığ tahtaysa aman ha dikkatli olun. Bu aralar BIST 30 ve haricinde 100 hisselerinden de paylaşım yapıyorum. Neden? Kasasında para var, borcu harcı yok, büyümeye elverişli. Yılbaşından sonra yeni iş anlaşmaları olabilir. İşte bunları da sizlerle paylaşıp para kazanmanız için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve bir beğeni ile iki satırda yazı yazarsanız mutlu ve olur, motive oluruz ve videolarımızı artırırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.